Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? Ne yapıyoruz? Sude'lere kalmaya gidiyoruz. Ee, yine Sude'li bir vlog. Her vlogumda zaten Sude var bu arada. Harbi Necip'in dediği doğru yani. Şimdilik gideceğiz, çıkacağız. Öyle. Hazırlandım ettim. Çıkacağım. Vlog, vlog, baba vlogumda çıkmak istiyor musun?
Hayır.
Niye?
Senin blogun benim blogum değil.
Ee, benim hakkımda ne düşünüyorsun peki?
Canımsın.
Ya teşekkür ederim.
Aa, niye yağ çekiyorsun?
Yeni tarzımı nasıl buldun baba? Şapka üstüne kapşon.
Hmm. Kurodan biraz daha iyisini.
Ee, az az kroyum.
Az kurusu.
Az kro.
Az acılı.
<laughs>
Urfa.
Baba Adana dür şey Adana kebap mı Urfa kebap mı?
Acılı olan.
Adana yani.
Adana'yı sevmiyorum. Acılı olan.
İşte <laughs> anladım. <laughs> Baba yorumlara yazmışlar ki baban çok yakışıklıymış yazmışlar. Ben ben de dedim ki Ekim'in babası.
Bunlar. Bunlar ne yazmış?
<laughs> Demiş.
Melis Hanım.
<laughs> Hiç komik değil ama çok komik. Oha baba bak her yer buz olmuş. Gözüküyor mu buradan? Bu şurası buz. Ve kar yağıyor şu an, yani gözükmüyor ama hafif hafif kar yağıyor.
Hey, Lucid, tell that shit.
Aye, got the gal and shake hips in a dance. Je m'appelle man's Benz got gal like ten from Paris, I can't come France.
Tamam. Arkadaşlar şimdi babam beni bıraktı Sudelerin oraya. Ben şimdi yürüyorum. Ve hava aşırı soğuk. Ee, ay gözüm yaşardı. Evet çok üşüyorum şu an. Of. Çok ani bir gelişme olarak gidiyorum şu an Sudelere. Çok yine boş yaptım gibi hissettim. Babam bana dedi ki çok az ders çalışıyorsun. Dedi ki bu aralar çok saldım dedi. Ben de gaza geldim. Sudelerde ders çalışacağım. Şüphe, ama çalışacağım. Çalışırız Sude'yle. İnanıyorum. Nasılım babuş? Yani çok enerjiyim şu an, künefe yedim diye herhalde. Ayıptır söylemesi, biraz künefe yedim. Ben künefe tatlı severim yani. Bana hediye olarak künefe almak istersen çok kabul ediyorum. Arkadaşlar Sude. Gene ben. Gene ben. Sude beni delikten çekmeye şey ay tipim kaydı ya.
Durun göstereyim.
Şapkayı çıkarınca.
Ben <laughs>
Gözükmüyor.
ders çalışıyoruz. Çok örnek insanlarız yani.
Evet, çok akıllıyız.
Evet, babam dese hiç gaza gelip soru çözmeyecektim ama babam dediği için matematik çözüyoruz. Bakın mesela çözmüşüm, çok güzel. Çok düzenli.
Evet, biraz fazla işaretlemiş.
Evet, gayet güzel yani. Arkadaşlar kombinimiz nasıl?
Evet. <laughs>
Aslında ya şeyle yine tişörtümü getirmiştim. Aynı tişört. Şey, Mickey Mouse'lu.
Üşüme geldi. Hı hı.
Ama giymedim.
Vlog için video sanırım.
Zaten.
Don't be a pussy.
Oha, ışık çok güzel geliyor ama kamerada şu an çok güzel çıkmıyor. Fark ettin mi? Işık şu an çok güzel geliyor aynadan.
Evet.
O çok boş, çok boş <laughs> video çekiyorum yani.
Ve hacimli
Evet arkadaşlar, şimdi just dans yapacağız. Saat on bir.
Hemen dene.
Ay, Beyoncé. Arkadaşlar şimdi prensler yapıyoruz. Ben cinim.
Evet, ben de şey Jasmine.
<laughs> Evet, ben kendisini unuttum. Arkadaşlar Ilgın az önce benim yüreğimi indirdi. Ilgın dershane arkadaşım bu arada. Gruba bir anda yazdı ki yarın buluşabilir, buluşamayabilirsin. Melisa seninle de ilgili nokta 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 sana bağırmış diye falan filan dedi. İsim benzerliği olduğu için ben direkt kendi yakınımdan olan kişiyi düşündüm. Meğersem onun çevresindeki o kişiymiş. İsimleri aynı. Ve anlık olarak gerçekten kalp krizi geçiriyordum. Ve gerçekten kalp krizi geçiriyordum. Çok zorlu anlardı. Şu an hiçbiriniz bir şey anlamadınız büyük ihtimal. Ama zor anlardı yani. Beni anlayın lütfen. Ve ve e, şu an sana çok sinirliyim. Ilgın'a değil. Şu an birine sinirlendim. Random birine. E, nedeni yok. Öyle sinirlenesim geldiği için sinirlendim. Evet arkadaşlar, az önce mezdeki şık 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 şık.
Selam. Melisa soruları cevaplasana, ben de yanında.
Evet, benim YouTube'umdan sorularımı açar mısın?
<laughs> Tamamdır.
Ben arkadaşlarıma primimden yayın açmak kimse gelmedi. Ben size orada mezdeke oynayıp göbek atıyordum.
Arkadaşlar kimse gelmedi. İsmi neydi?
Melisa A A Cayo.
Cayo.
<laughs>
<laughs> Ay ben heyecanlandım. YouTube'a çıkıyorum. Oh my god.
Sor, sor.
Tamam.
Sen YouTube'a çoktan çıktın. <laughs>
Yaşın kaç?
Ben e, on altıya girmek üzere ilkim. on altı sayılırım yani. on beş ama on altı.
Burcun ne?
Burcum Aslan. Gurur duyuyorum. <laughs> Ama Aslan Burcu'nu hiç taşıdığımı düşünmüyorum ama Aslan Burcu'yum.
Doğum günün ne zaman? Heh.
Doğum günüm yedi Ağustos.
Doğum günün ne zaman?
yedi.
Ee, nerelisin? Nerede kalıyorsun? <laughs> Evinde.
Ee, ben Boşnağım. Yani aslında Balkanlardan bir şey işte ama ben Boşnağım yani anne tarafı. Çünkü o şekilde büyütüldüm yani o yüzden Boşnağım. Tamam mı? <laughs> İstanbul'da yaşıyorum. Çok detaya gerek yok.
İleride olmak istediğin meslek.
Şimdi ben buna daha karar vermedim. Birincisi kimya mühendisi. <laughs> Sayıyorum tek. Birincisi kimya mühendisi. İkincisi peyzaj mimarı.
Ne? On iki.
Şey böyle araziler falan var.
Hı hı.
Bahçeler falan oralara şey yapıyorsun.
He, okey.
Ama burada Türkiye'de mimarlık biraz zor yani. O yüzden. Ee, sonra ne olmak istiyordum başka ben? Normal mimar olmak istiyordum. O da zor.
Normal mimar.
Ee, ya da genetik mühendisi falan bir şey. Öyle şeyler işte. Oh.
Tamam. Kaç çocuksunuz yaşlarla? <laughs>
<laughs> Üç kardeşiz. Yaşa çok önemli gerek yok bence. Ben on altı yaşındayım. Onlar benden küçük.
En sevdiğin film hangisi?
Hmm, bu çok zor bir soru.
Bence kolay. Harry Potter değil mi?
Ama Harry Potter, Harry Potter, Harry Potter, <laughs> Harry Potter, evet Harry Potter'ı da severim. Ama dizi diye sormamışsın, film diye sormuşsun. O yüzden Harry Potter şey de olabilir. Ee, bir adamı on günde nasıl kaybedersin aşırı güzel, onu da çok seviyorum. Şu an aklıma gelmiyor diğerleri.
Hobin neler?
Hobim yüzmek. <laughs> Yani yüzmek, kitap okumayı severim ama çok hobi sayılmıyor, sıkılınca o kadar.
Bu kadar. En sevdiğin renk? Acaba?
Yeşil.
<laughs>
Ben yeşilim, tamam mı? Yani yeşil ben. Yani yeşil yani. Beyaz da severim, kahverengi de severim, turuncu da severim. Onları seviyorum.
En sevdiğin yemek?
Hmm, köfte. <laughs> Köfte.
<laughs> O kadar.
Ben bütün yemekleri severim ama pizza da çok severim.
Evet, bu kadardı.
Evet, çok hızlı bir şey oldu.
Teşekkürler.
Ee, bu da bu videoda yapmamın sebebi, ayrı yaparsam video çok kısa olur.
<laughs> Çok iki dakikada cevap ver.
Evet.
iki dakika kırk üç kırk dört saniye.
Aynen. Öyle güzeldi.
Evet, bugün de Melisa bize kalıyor arkadaşlar.
Evet, her zaman gibi.
İkinci evine geldi.
Evet. Arkadaşlar geçen rüyamı anlatayım size.
Hmm.
<laughs> Bakın şimdi. Ben anne, babamlar falan bizim aile bütün direkt iki kardeşim de şey Sude'lerin evine gidiyoruz. Ama ev bu ev değil, böyle eski bir ev yani, böyle ana eski babaanne evi gibi düşünün.
Evet.
Giriş katta bir ev. Oraya geliyoruz. Ben diyorum ki annemle babam size Sude'nin annesiyle tanıştıracağım. Çok heyecanlıyım falan falan yapıyorum.
Beni istemeye geliyorlar.
Ama rüyam tam hatırlamıyorum orada. Giriyoruz. Sude'nin annesiyle yani İlknur abla aşırı derece hararetli bir şey konuşuyoruz. Oturuyoruz salonda. Ama çok ve Sude ortalıkta yok. Sude hiçbir şekilde yok yani. Rüyamda yok Sude. Annesiyle konuşuyoruz. Annemler annesiyle konuşuyor. Aa bence de bir şeyin, bir şeyin tartışması dönüyor orada ama ne bilmiyorum. Sonra Sude gelmedi onu aramaya çıkalım falan falan bir şeyler oluyor. Devamını hatırlamıyorum, öyle gördüm.
Evet, beni istemeye gelmişler herhalde. <laughs> Hararetli bir şey de konuşmuyor.
E, her gün Sude'yle konuşuyor. <laughs> Sude rüyamda. Öyle yani. Ne oldu?
Aa, ben sana geçen yarın bir rüyayı anlatacağım ama burada anlatmak istiyorum.
Tamam kapat. Evet arkadaşlar sonra devam edeceğiz.
<laughs> Bye bye. Ay, kahve yaparken açarız.
Aynen.
Messi, Messi, Messi.
Busting the shit. I got a buzz like a beehive, gunshots, more ups like a three five. You know.
Oy.
Lan Amerika'daki O E.
Bak orada videoyu gördüm ama anlamadım ben. Çok şeytanice bir altıma sıçtım. Böyle dondular. <laughs> Şimdi arkadaşlar fal bakacağız. Hmm. Ben, ben uzun zamandır bugün çay içmiyordum. Yani bayağı içtim de. Çay. Ay niye böyle tutuyorum bardağı?
Açıyorum bismillah.
<laughs> Fal bakacağız. Bismillahirrahmanirrahim diye açıyor. Arkadaşlar fala inanmıyoruz bu arada, öylesine bakıyoruz yani. Söyleyeyim. Ne oldu?
Bayağı karışık. Lan şurada sanki iki sevgili var.
Sen ve sevgilin.
Güzel bak.
Çok, çok suda kesim geldi, özür dilerim.
Ödüm bokuma karıştı.
Smash. Red kama. Nasıl pa buna pas dedi. Abi.
Benlik değil abi.
Arkadaşlar şimdi kurtlu olduğumuz
Biz çok gerizekalı olduğumuz için şu an süslerimi dışarı çıkıyoruz.
Evet.
Ve şimdi kıyafet almaya gidiyoruz. Bakmaya gidiyoruz.
Ee, evet arkadaşlar hiçbir şey bulamadık ve ben Sude'nin üstünü giydim. Sude de burada. <laughs> Giyindik, çıkacağız. Gideceğiz. Öyle. Arkadaşlar öyle bir kıçımız dondu ki yani suratımıza suratımıza buz şey yapıyordu. Esiyordu. Sude. Sude.
Evet.
Arkadaşlar videoyu izlediyseniz teşekkür ederim. Videom bu kadardı. Bol olması bu arada. Neyse video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.